De bir tanıyalım abim.
Evet, ben Kadıgüllü köyündenim. Ankara'da ikamet ediyoruz. Ee, bir düğün şeyle buraya geldik, Yozgat'a. Onun için de bu da kaynım olur. Buraya işte misafir olarak geldik.
Misafirliğe geldi.
Evet. Nasip olursa işte geri dönecek. Ankara'da ikamet ediyor. Bu kadar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, e, şu anda Sarıkaya'nın Erbek köyündeyiz. Bu videoyu izleyen tüm izleyicilerden rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. YouTube kanalımıza.
Bismillah, haydi bakayım. <laughs> Benim ismim e, Fazlı.
Senin adın ne amca? Fazla.
Yılmazer.
Fazla Yılmazer.
He.
Fazla amca nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, Allah'a bin şükürler olsun.
Allah iyilik versin. Yaş kaç?
yetmiş altı.
yetmiş altı. Biraz e, Erbek köyünü anlatır mısın amca? Kaç hane burası şu anda?
Er, Erbeko, Erbeko çok şey gurbete giden oldu.
Çoğunluk nerede?
He.
Gurbete giden, göç veren çok.
Fransa'da en aşağı yüz elli hane var.
yüz elli hane Fransa'da var.
He, sade Ankara, İstanbul.
Hı.
Benim üç torunum yetişti, vız doğru şehre.
Hı.
Bizim buranın en birinci meşhuru şurada tekkemiz var Kabristan'da.
Evet.
Sen onu bir anlatsam da bir görsen ya yetmez, yetmez.
Anlat. Anlat. Anlat anlat. Dinleriz biz.
Ha, oradaki tekke mübarek ta Osmanlı'nın zamanından ezelden devlet askerine iaşe dağıtılırmış. Orada iaşe kaynarmış kazanlarından, kuşlar da gelir iaşe yerimiş. Zamanında oradaki asker iaşeyi dağıtmış, kalmamış, kuşlar gelmiş. Kalk kalk bize hani rızkı diye uyluğunun yarısını kesmiş, kuşları dağıtmış. Kumandanı gelmiş. Niye toparlıyorsun evladım demiş. Bu ne halin kanmın demiş. Sorma paşam demiş. Bilemedim kuşlara rızkı koymamışsın, hep dağıtmışsın dedi. Onlar da benden istedi. Ben de uyluğumdan kestim verdim. Sen er değil misin, erin bekmiş demiş askere. Oradan kalır Erbek ismi.
Hmm, çok güzel bir hikayesi var bu köyün amca gerçekten.
Ha, çok iyicedir. Ezeli. <laughs> Benim başıma hala anlatayım mı?
Anlat amca, anlat.
Oradan bir seccade aldım. Hafif yırtık. Aşağıda bahçem var, orada otun üstüne namaz kılarken arnım şey etmesin, çizilmesin gibisine.
Hı.
Oradan seccadeyi götürdüm. Gece geldim eve, beni yatırmadılar. O karanlık yerler, dereler, depeler, olmadık işler. Ertesi gün yine aynı. Dedim ki bu bundan oldu. Ha buradan gittim. O seccadeyi aldım. Onlara verdim. Dedim ki amma da bir çapıda dedim. Tenezzül eden evliya böyle mi olur dedim ya. Dünya onun için, ahiret de onların için dedim. Beni niye beylettiniz dedim. Alın ha dedim. Attım da ondan sonra beni ferahlattılar.
Hmm.
Ne kadar şey var ki. Zamanında da Haspek'te karakol varmış da. Burada sancak varmış. Sancağı ne alır götürür. Sabahca zopatarla sancağı sabahına salar da kurtulur.
Hmm.
Bu öyle bir mübarekler. Bunlar da bir, ama şimdi kıymet bilen yok yani.
Evet.
He, daha anlatayım mı, yetmez mi?
Yeter. Bir dahaki geldiğimizde devamını dinleriz amca.
Yeter Allah aşkına. Ha, daha buranın aslı var.
Tamam. Çok gelir buraya.
Nereden var biliyor musun sen?
Heh.
Ta Yozgat'ta şeyi buranın esas.
Hmm.
Musa Kuğu var ya, hacılar.
Heh.
Hacılar da buranın esas şeyi, yeri.
Gel. Evet hocam, e, seni tanıyalım.
İsmim Galip Kaya, Erbek Köyü'nün imamıyım. Hem de buralıyım. Önceden Tepedoğan'daydım, orada konuşmuştuk, bir röportaj yapmıştık.
Öyle mi? Yabancı gelmedin, doğru.
Tanıyamadığınız zaman. <laughs> Oradan tayini buraya aldık.
Tanıyamadım.
Kendi köyümüzde imamlık yapmaya çalışıyoruz.
Sen buralı mısın?
Buralıyım.
Anlat bakayım Erbey'i.
Erbey'i anlattı fazla fazla.
Olsun bir açık da senden dinleyek bakayım.
<laughs>
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi farklıdır.
Köyümüz
Bir de sen anlat bakayım.
kö, köyümüz şu anda altmış yetmiş hane bir şey kaldı. Ee, yazın olsa daha kalabalık köyümüz ama şimdi kış döneminde olduğu için herkes izne gelenler, yurt dışında olanlar hepsi gittiler. Onlara da buradan selamlar gönderiyorum. Tekrardan bekliyoruz köyümüze. Yazın geldiğinde inşallah sağ salim gelirler. Sağlıklı bir şekilde. Köyümüz bu kadar yani. <laughs>
Var mı hocam caminin bir sıkıntısı, bir eksiği falan?
Yok Allah'a şükür köylülerimiz her şeyini karşılıyorlar.
Yok değil değil mi?
Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Var mı gurbetçilere söylemek istediğin, göndermek istediğin bir mesaj var mı?
Onlara hepsine selamlar gönderiyorum. Başka bir şey e, sağ salim gelmelerini, işte köyümüzde ziyaretlerini bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Aslında daha müsait bir zamanda gelseydiniz piknik yerlerimiz vardı. Böyle yazın gelmiş olsaydınız kuzu keserdik yani, sıkıntı yoktu.
Ne öğreteceksin? Kuzu mu keseceksin bana? Vallahi mı?
Kuzu kesemesek de tavuk keserdik.
Gelirim bak. Tavuk mu keserdik?
Ezeli,
Teşekkür ediyoruz hocam.
<laughs> Rica ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.
ezeli yere gelirlerdi de gelirken tavuk getirirlerdi kurban kesmeye.
Ne?
<laughs> Derdim ki ya bu kurban olmaz, şuradan bir kuzumuzu alın derdim. Ya bir, bir adak kan akıtı yok derlerdi. Tavuğu alır kaçardık yani çocuğuken ta.
He. Sene kaçtı o zaman?
Da o zaman ne bilmem ben on on iki yaşlarındayken ta.
altmış yıl önce.
He, at, atma.
Millet tekkeye tavuk mu getiriyordu? Tavuk kesiyorlardı.
Tavuk iyi, iyi anlayanlar kuzu getirirdi.
He.
Tavuk getirirler, keserlerdi, para tallardı.
Hı.
Biz de oradan istifade ederdik çocuğuken.
He.
<laughs> Yani bulurduk he.
Yolumuzu bulurduk diyorsun yani. Yok mu şimdi tekkeye gelen böyle bir şey kesen yok mu?
Böyle para mura kuzu musu kesen kalktı, her şey kalktı.
Yok mu?
Onlar da seslenmiyor kimseye.
Tekke yine ziyarete geliyorlar canım.
Hmm.
Yine onlar seslenmiyor, onlar da seslenmiyor kalan.
Öyle mi?
Ee, onlar da asra uy- uydular yani.
Anladım.
Herhal gittiler mi bir tarafa, ne yaptılarsa mübarekler.
Seyahate mi çıktılar acaba?
Allah'a bilmiyorum. Seyahat yerinde berbat ettiler.
Hmm.
Mekke'yi Medine'yi görmüyor, ne hale düşürttüler.
Hmm.
Suyu kast bir şeyler neler. Ezelki Osmanlı olacaktı, onlar halledecektiler mi? Kokunu geçirirdi vallahi.
Doğru söylüyorsun. Nerede Ünal abi nerede? Ünal mıydı?
İyi hocam ama.
Eyüp hocam nerede?
Eyüp Hoca evdeymiş.
Ha, hadi gidelim oraya.
Gidelim.
Hadi.